Bu videoda sizlere Amazon Handmade'de kategoriler içerisinde nasıl ürün yükleyebileceğinizi anlatacağım. Tabi burada Excel'le veya işte manuel tek tek ürün yükleyebilirsiniz. Şimdi aşama aşama göstereceğim. Öncelikle biz şunu yapıyoruz. Yani ürün yüklemeden önce tabii ki başlık, açıklama, bullet point, buralarda ne yazacağınızı belirlemeniz lazım. Bununla alakalı çalışmanızı zaten yapmışsınızdır veya yapın. Bunu nasıl yapacaksınız? Daha önce bu aracı tanıtmıştım. Product Opportunity Explorer diye Amazon'un kendi aracı var. Kelime ve ürün araştırma aracı. Burada siz hangi ürünü satmak istiyorsunuz? Mesela işte necklace, kolye satmak istiyorsunuz. Burada kolye yazarak o kolyede hangi kelimeler araştırılıyor? Bunları bulup başlık, açıklama, bullet point bunları belirlemiş olmanız lazım. Daha sonra bunları yükleme aşamasına geçiyorsunuz. Şimdi bunları belirlemiş halinizle ben yüklemeyi göstereceğim. Yükleme içerisinde de özelleştirme alanı biraz daha karışık ve anlayamayacağınız bir husus olabilir. Onu biraz daha detaylı olarak anlatacağım. Şimdi burada Product Opportunity Explorer'da kelime araştırmanızı yaptığınız farz ediyorum. Başlık, açıklama, bullet point, işte search terms, bunlarla alakalı anahtar kelimeleri bulmuş ve oraları yazdığınızı düşünerek ilerliyorum. Sonra ürün yükleme aşamasını şimdi adım adım gösteriyorum. Ürün yükleyebilmeniz için buradaki envanter bölümüne geliyorsunuz. Manage Inventory dediğinizde burada ürün yükleme bölümü açılıyor. Yani şurada Add a Product dediğinizde ürün yükleme ekranı açılacaktır. Ancak tabii ki eğer Handmade başvurusu yapmadıysanız Handmade tarafına ürün yükleyemezsiniz. O yüzden Handmade başvurusu nasıl yapılır, hesap nasıl açılır, bununla alakalı video yapmıştım. Onu kesinlikle izleyin. Önce profesyonel satıcı hesabı açıyoruz. Sonra Handmade başvurusu yapıyoruz. Bu başvuru yaptıktan sonra ürün yükleyebilirsiniz. Öbür türlü yükleyemezsiniz. Önce bunu yaptıktan sonra burada Add a Product diyorum ve ürün yükleme sayfası benim karşıma geliyor. Şimdi burada Handmade Product, yani handmade ürünler yükleyeceğim. Önce kategori seçmem lazım. Ben hangi ürünleri yükleyeceğim? Rakiplerime bakabilirim. Rakiplerimin hangi kategorilerde listelendiğini inceleyerek ben de bir kategori seçebilirim. Mesela işte jewelry seçiyorum. Burada necklace seçiyorum. Necklace içinde de pendant seçiyorum mesela. Buradan siz hangi ürün grubunda satıyorsanız oradaki kategori seçmeniz lazım. Burada aşama aşama ilerliyor arkadaşlar. Yani recommend bölümünü veya sadece required bölümünü doldurarak da ürün listelemesi yapabilirsiniz. Ben burada all attributes diyeyim ve hani hepsini göstermiş olayım. Öncelikle tabii ki açıklama bölümü, yani başlığı yapmanız lazım. Burada necklace yazayım şöyle. Tabii ki description, açıklama, bunlarla alakalı çalışma yapmış ve ekleyecek olduğunuzu farz ederek ilerliyorum. Burayı o yüzden detaylı yapmıyorum. Amazon'un kendi title, description, bullet point yapay zeka ile yaptığı buradaki aracı da kullanabilirsiniz. Yani müthiş çalışıyor mu? Harika çalıştığını söyleyemem. Ama zaten ChatGPT gibi araçlar var. Siz ürününüzü satmak istediğiniz kelimeleri ve ürün özelliklerini söylediğinizde ChatGPT gibi araçlar size product title, description bunları verecektir. Ama üzerine siz de çalışırsanız daha faydalı olur. Şimdi öncelikle buraya, buraya başlığınızı koymanız lazım. Başlık iki yüz karakter maksimum ve anahtar kelimeleri kullanarak girmeniz lazım. Bu zaten detaylı bir konu. Bunu zaten anlatıyorum. Burada markanızı, markanızı tescil ettirmiş ve Amazon'a kaydettirseniz burada markanızı seçebilirsiniz. Ya da markanız yoksa henüz burada şunu seçtiğinizde jenerik olarak da listeleme yapabiliyorsunuz. Bizim zaten markamız var. Bunu seçerek ilerliyorum.
Bunu yaptınız, yani bu tarafı hallettiniz. Diğer taraflara sırayla geçerek ilerlemeniz lazım. Üründe varyasyon var mı seçeneği var burada. Hani varyasyonlu şekilde de göstereyim ama ben varyasyonları size özelleştirme varsa, üründe özelleştirme yapacaksanız özelleştirme aşamasında yapmanızı tavsiye ederim. Ama burada da göstermiş olayım. Mesela işte size varyasyonu var. Bir de materyal varyasyonu var. İki tane varyasyonunuz var. Mesela işte necklace'ın, kolyenin on dört inç, on altı inç, on sekiz inç, yirmi inç kolye boyutu var. Bir de materyal var. İşte silver, gold veya işte rose gold şeklinde materyal şeklinde varyasyonunu yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi ben hani bu varyasyon eğer özelleştirme yapacaksanız yapmanıza gerek yok. Özelleştirme içerisinde de varyasyonlar oluşturabiliyorsunuz. Bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Zaten size örnekler göstereceğim o özelleştirme bölümünde. Örnek Amazon listeleri gösterdiğimde daha rahat anlayacaksınız. Şimdi burayı doldurduk. Geçiyorum. Next bölümüne geçtiğimde description bölümü var. Product description bölümünde ürünün açıklamasını yazıyorsunuz. Bullet point'te beş tane bullet point ekliyorsunuz. Burada örnekleri göstereyim hızlıca. Daha önce hiç Amazon'da listeleme yapmadıysanız Amazon'da bakın bir tane şurada başlık var. Şu başlığı görüyorsunuz. Buraya başlığımızı giriyoruz. Şurada da bullet point var bakın. Bullet point'ler beş tane ürünümüzle alakalı detayları anlattığımız açıklamalar. Aşağıda da description bölümü var. Bu description'ı bu şekilde eğer markanız varsa resimli de yapabiliyorsunuz. Markanız yoksa sadece yazı olacak şekilde yapabiliyorsunuz. Marka tescili o yüzden burada önemli bir etmen oluyor. Siz de bu şekilde önce başlık, açıklama, bullet point bunları buraya eklemeniz lazım. Bununla alakalı zaten çalışma yaptığınızı farz ederek dediğim gibi açıklamalarınızı, bullet point'leri buraya eklemeniz lazım. Aşağıda resimler var. Buraya ana resminiz ve dokuz tane resmi ekliyorsunuz. Resimler eklendikten sonra Product Details bölümüne geçiyorum. Customization bölümünü anlatacağım. O yüzden buraya yes diyorum. Customization'ı ürün yükledikten sonra da yapabilirsiniz. Ama şurada yes dediğimde bakın Customization diye bir alan açıldı. O yüzden bu Customization bölümü önemli. Birazdan ona detaylı gireceğim. Burada hepsini girmenize gerek yok. Yani bayağı bir bölüm açılıyor. Sizin ürününüzle alakalı olan bölümleri girin. Yani girebildiğiniz her şeyi buraya girmeye çalışın ama birçok bölümde girmenize gerek kalmayacak. Sadece zorunlu alanlar var. Mesela burada search terms var. Anahtar kelimeleri bulmuştuk ya. Anahtar kelimelerle bu anahtar kelimeleri Etsy'deki tagler gibi düşünebilirsiniz. Buraya giriyoruz. Amazon bizi hangi kelimelerde öne çıkaracağını buradaki başlık, açıklama, description, bullet point, buradaki search terms buralara girdiğimiz kelimelere bakarak karar veriyor. O yüzden buradaki girdiğimiz kelimeler önemli bizim açımızdan. Burada search terms'de bu şekilde giriyoruz. Varyasyon bölümüne geliyorum. Varyasyonda bakın iki tane seçenek seçmiştim. Mesela işte size, burada bunları söylemiş ama mesela biz on altı inç diyelim. on altı inç bir varyasyon. Bir de materyal olarak gold tercih ediyorum. Materyal mesela silver diyorum. Buradaki boyutlarda da on sekiz inç mesela. Örnek olsun diye yapıyorum. Bir de yirmi inç yapalım. Şimdi aslında benim altı tane varyasyonum oldu. Bu ne demek? Yani on altı inç gold, on altı inç silver, on altı inç gold, on sekiz inç gold, on sekiz inç silver. Bu şekilde oluşturuyorsunuz. Her birine ayrı S K U vermeniz lazım. S K U sizin bu Ürüne, bu varyasyona verdiğiniz isim. Yani kendiniz bir isim veriyorsunuz. Bir resim ekleyebilirsiniz. Yani varyasyona bir resim ekliyorsunuz. Farklıysa, aynıysa aynı resimleri ekleyebilirsiniz. Burada durumunu yeni tercih edin. Yani yeni ürün listeliyorsunuz sonuçta. Ne kadar fiyatınız? Fiyatım işte on dolar örneğin. Her birine fiyat giriyorsunuz. Bir de quantity gireceksiniz. Yani bu üründen elinizde kaç tane var? Eğer ürünleri depoya göndereceksiniz zaten depo bunu sayarak gelecek ama F B M yapacaksanız, tek tek ürün göndereceksiniz. Quantity bu şekilde ne kadar elinizde varsa girin ya da ürünü satılıkça üretebiliyorsanız sıkıntı yok. Burada yüksek bir rakam girebilirsiniz. Burada varyasyonu oluşturuyorsunuz bu şekilde. Farklı farklı ikili üçlü bu şekilde varyasyonlar oluşturabilirsiniz. Burası kolay. Yani gördüğünüz üzere zor bir konu değil. Offer bölümüne geçeyim. Offer bölümünde de fiyat ve fulfillment metodumuzu belirleyeceğiz. S K U'muzu zaten az önce girdik. Burada da ürüne S K U giriyorsunuz. Bu yine sizin kendi ürünü tanımlamanız şeklinde düşünebilirsiniz. Shipping template, ürünü gönderim, F B M yapacaksanız, tek tek göndereceksiniz. Bununla alakalı bir template var. Onu hani başka videolarda anlatırım eğer daha önce yapmadıysanız. Hangi ülkeye ne kadar ücrete ürün gönderdiğinizin bir template'i. Burada yaptıysanız template'ler seçebiliyorsunuz. Ürünün liste fiyatı, yani liste fiyatı mesela elli dolar. Ürünün gerçek fiyatı yirmi dolar olabilir. Hani liste fiyatıyla gerçek fiyat arasında böyle bir fark var. Maximum order quantity, yani bir kişi sizin mağazanızdaki bütün ürünleri alıp iade edebilir. Bu tür durumlar yaşanabiliyor. Maximum order quantity giriyoruz biz. Hani beş on şekilde. Production time, ürününüzü kaç güne üretebiliyorsunuz? Yani bir gün, iki gün, bunu da girebilirsiniz. Ürününüz gift message kabul ediyor musunuz? Yapabilir misiniz? Yani ürün içerisinde gift wrap, bir hediye kutusu yapıyorsanız bunları yes olarak tercih edin. Burası önemli. Ben mi ürünü göndereceğim satıcı yoksa Amazon mu fulfill edecek? Amazon mu gönderecek? Burada ürün üretildikçe biz göndereceğimiz için biz genelde F B M seçiyoruz. Eğer ürünü depoya göndereceksiniz, yani bir özelleştirme yoksa da buradaki Fulfillment by Amazon'u tercih etmeniz lazım. Bunu buradan tercih ediyorum. Dediğim gibi burada hani bazı zorunlu olmayan alanlar var. Burayı doldurmak zorunda değilsiniz. Özellikle mesela Safety and Compliance bölümünde burada birçok yeri doldurmanıza gerek yok. Ürününüzle alakalı dolduracağınız yerler varsa, yani ürününüzün bu şekilde safety, güvenlikle alakalı bir problemi veya işte eklenmesi gereken konular varsa burada doldurabilirsiniz. Yani bizim ürünlerde çok fazla genelde olmuyor. Ama işte kimyasal mesela vardır ürününüzde. Bunları bu şekilde ekleyebilirsiniz. Pesticides vardır. Bunları ekleyebilirsiniz. Birçok burada eklemeniz gereken konular olabilir. Ama hani ürüne göre değişiyor. Biz burada hani kolyede bir şey eklemeden ilerleyebiliriz. Şimdi Customization bölümüne geçelim. Bu tür hani Amazon Handmade ürün yüklemek isteyenler için Customization biraz daha sıkıntılı, biraz anlaması zor bir konu. O yüzden aslında belli ölçüde kolay. Şimdi örnekler göstereyim. Sonra buraya gelelim. Ürünlerin içine girdiğimde bakın şurada örnek customization yapılabilir ürünler buldum ben zaten. Şimdi bunun içine geldiğimde Customize and Add to Cart diyor. Yani direkt satın alamıyorsunuz. Öncelikle bir customize etmeniz lazım. Bakın burada işte Gold, Silver, Rose. Bunu tercih ettirebiliyorsunuz. Ürün üzerine ne yazacak? Mesela işte Mehmet. Bu ürün üzerine ne yazacak? Bunu burada seçtirebiliyorsunuz. Aşağıda Birthstone Mesela işte April, January, March, bunların hepsini seçip ayrı fiyatlar verebiliyorsunuz. Bu seçenekler optional da olabilir. Zorunlu olmayabilir. Gift wrapping istiyor musunuz? Yani ürün üzerine bir personal message, kişisel bir mesaj veya bir kişiselleştirme, bir hediye, bunu istiyorsanız buraya bunu yazabilirsiniz. Buradaki satıcı şunu istemiş bakın. E-mail adresinizi yazın. Biz bir problem olursa siparişinizle alakalı iletişim kuralım şeklinde. Bu şekilde ürünle alakalı customization yapabilirsiniz. Başka örnekler de göstereyim. Mesela burada da yine boyutuna göre bakın varyasyon oluşturmuş aslında. Hani varyasyonları eğer customization yapacaksanız bence varyasyonları burada yapmanız daha faydalı olur. Yani mesela burada on yedi dolar görünüyor ama içine girdiğinizde bakın birçok fiyat var. Çünkü ürün boyutuna göre değişiklik gösteriyor. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Font seçiyorsunuz. Bakın font seçtirebilirsiniz kullanıcılarınıza. Zaten bu hani Etsy satıcıları veya işte özelleştirilmiş ürün satanlar buraları biliyordur ama font seçtirebilirsiniz. Arkada renk seçtirebilirsiniz. Bir yazı yazdırmak istiyorsanız yazı yazdırabilirsiniz. Birçok burada customization seçeneği var. Bakın ne eklemek istiyorsunuz? Kalp. Mesela burada eklemek istediğiniz şey ve yanında bunun fiyatı yazıyor. Alt tarafta işte dimmer opsiyonu, hangisini tercih ediyorsunuz? Bunu seçebiliyorsunuz. Farklı farklı, yani bayağı bir customization yapma seçeneği Amazon bize sunuyor. Bunları nasıl yapacağımızı birazdan göstereceğim ama örnekler içerisinden gidiyorum. Varyasyon şeklinde burada da yapabilirsiniz. Bakın bu customize edilmemiş bir ürün. Varyasyonu buradan da ilerletebilirsiniz. Custom yapacaksanız varyasyonda sorun yaşamayın. Şöyle varyasyon yapabilirsiniz. Mesela yirmi iki doksan beş, dokuz yüz yirmi beş silver on altı dolar demiş. dokuz yüz yirmi beş silver gold color on dokuz dolar demiş. Ürün üzerine bakın ismi yazdırıyor. Bunu buraya koyuyorsunuz. İki tarafta mı istiyorsunuz yoksa işte heart sembol istiyor musunuz? Kalp sembolü istiyorsanız bunu tercih ediyorsunuz. Bunların hepsini tek tek yapabilirsiniz. Bu varyasyonları, customization'ı, özelleştirme yaparken bence bu şekilde Amazon'da rakiplerinizi inceleyin. Rakipleriniz özelleştirmeleri nasıl yapmışlar? Ne koymuşlar? Hangi fiyatı koymuşlar? Ne yapınca ne fiyatı koymuşlar? Mesela buradaki satıcı box tipini, yani bu kutu tipini belirlemiş. Kutu tipine göre farklı ücretler alıyor. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Kişilere şunu da sunabilirsiniz. Bakın hani herhangi bir isteğiniz var mı? Custom request dediğinizde ya ben şöyle olsun, böyle olsun diye kullanıcılar yazsın diyorsanız burada da bunu belirlemeniz, yazdırmanız lazım. Etsy'de çok fazla mesajlaşarak ilerleyebiliyorsunuz ama Amazon'da çok fazla mesajlaşma gerçekleşmiyor. Kullanıcılar da çok fazla mesajlaşmak istemiyorlar açıkçası. Burada o yüzden Customize bölümünde hiç problem yaşamayacağınız şekilde her şeyi kullanıcının yazacağı, yaptıracağınız şekilde yapmanızı ben tavsiye ederim. Bunları inceleyin zaten. Hani örneklere baktığınızda örneklerde zaten benzer ürünler var. Bu mesela takı için baktım. Takı dışında da birçok customize ürünler edebilirsiniz. Mesela burada sol tarafa bir resim koymuş ve siz buraya önce resim ekliyorsunuz. Sonra şuradaki yazıyı yazıyorsunuz. İşte artist ne olsun? Mehmet olsun. Aşağıda hangi şarkıyı istiyorsunuz? Şuraya şarkı geliyor.
Bakın ayrı ayrı birçok şeyi ekleyebiliyorsunuz. Stand type mesela alt tarafta nasıl bir tip olsun? L E D light stand istiyorsan artı on yedi dolar. Akrilik istiyorsanız yedi dolar. Wooden istiyorsanız yedi dolar. Ayrı ayrı mesela boyutlar beş yedi dolar. Ücret sıkıntısı yok. sekiz on, sekiz on inç istiyorsanız bu da artı on iki dolar ödemeniz lazım gibi. Farklı farklı bunu da yapabiliyorsunuz. Başka bir örnek göstereyim. Burada da mesela bir ahşap ürün var. Kişinin burada font seçmesini sağlıyorlar. Boyut seçmesini sağlamışlar bakın. Boyutuna göre fiyat değişiyor. Font seçimi bakın. Font seçimi yaparak burada kullanıcıya font sunabilirsiniz. Hem böyle ürünlerde hem kolyelerde, takı ürünlerinde font seçimi önemli. Bu şekilde font seçtirebilirsiniz. Farklı mesela boyamalarla alakalı yapmışlar. Yani Amazon aslında sizin hangi alanda özelleştirme yapmak istiyorsanız hepsine olanak sağlamış. Bunları da bu şekilde gösterebiliyorsunuz. Peki bunu nasıl yapacağız? Örnekleri gösterdim size. Burada Customization bölümünde bize beş tane seçenek sunmuş. Onu göstereyim hızlıca. Add Customization dediğimde bakın beş tane seçenek var. Text var. Text'te kullanıcılar için üzerine mesela ne yazmak istiyor? Mehmet yazılmasını istiyorsanız bunu yazdırabileceğiniz alan. Data bölümü kullanıcılar ürünle alakalı değiştirmek istediği bölüm varsa bunları yazıyor. Hepsine bir, bir tane ekleyeyim mesela. Hepsine bir tane ekleyerek göstereyim. Text bölümü ekledim bir tane. Şurada Add Customization Data bölümü ekleyeyim. Bir tane daha Option Drop Down ekliyorum. Örnekleri göstereyim sizlere. Image ekliyorum mesela. Bir de en son Number ekliyorum. Bunların hepsini kullanabilirsiniz. Az önce gösterdiğim örneklerde var zaten. Mesela aşağıdan doğru ilerleyeyim. Number ürünle alakalı mesela bir tane, iki tane, üç tane istiyorsanız ürüne kaç tane olmasını istiyorsa buradan sayı seçiyor. Bir tane seçebilir, iki tane, üç tane, dört tane. Number bu şekilde kullanabilirsiniz. Image Customization. Bunu mesela şöyle kullanıyorlar. Personalized blanketlerde mesela bu çok var. Mesela böyle bir ürünü satmak istiyorsunuz. Burada bakın boyutuna göre değişiklik gösteriyor. Şunu kapatalım. Resim yüklediğinizde bakın burada her bir bölümüne resim ekliyorsunuz. Şunu silelim. Bir tanesini yüklemiştim. Silelim. Mesela burada her bir bölümüne resim ekliyorsunuz. Böyle bir bölüm oluşturmuşlar. Her bir bölüme resim eklettirerek bu şekilde oluşturabilirsiniz. Onu buradan yapıyorsunuz aslında. Hangi etiket nereye gelecek? Pozisyonu nerede olacak? Bunları aşama aşama burada belirlemeniz lazım ve insanlara da bunu göstermeniz lazım. Bunu required olmayacak şekilde de yapabilirsiniz. Yani bu bir zorunlu alan değil derseniz zorunlu olmayabilir. Burada insanları yönlendiriyorsunuz. Ya buraya şunu yapın, buraya bunu yapın. Bu, bakın burada zaten açıklamaları onlar da yapıyorlar. Bakın diyor ki you need, you only need to upload pictures. We will lay out and design it for you. Burada bu açıklamaları yazıyorsunuz. Burada upload image bir, upload image iki. Buradaki bölümler aslında bunları karşılıyor. Label Bunu yazacaksınız. Burada da açıklamayı yazmanız lazım. İnsanlar bunu rahatlıkla anlasınlar. Image mesela şurada en düşük ne kadarlık bir image resolution, yani kalite olarak ne kadarlık bir boyut istiyorsunuz en düşük. Mesela en düşük dört yüze dört yüz ürün yüklesinler, dört yüze dört yüz resim yüklesinler derseniz ancak bu kadar yükleyebilirler. Burada nereye yüklediğinde nereye gelecek? Buradaki işaretleri kullanarak sizler de o yüklediğinde nereye geleceğini siz de belirleyebiliyorsunuz. Image bu şekilde. Option drop down aşağı doğru seçenekler sunup fiyat farkları verebiliyorsunuz. Burada örnekler göstermiştim zaten. Mesela, mesela şunlar, bunlar arkadaşlar, hani farklı farklı resimler, farklı farklı varyasyonlar ekleyip bu şekilde eklemeler yapabiliyorsunuz. Her birine ayrı resim de ekleyebiliyorsunuz bakın. Burada thumbnail ve preview şeklinde resim de ekleyip fiyat farkı ekleyebiliyorsunuz. Yani drop down şeklinde yapabilirsiniz bence. Bir problem yok. Güzel. Yani en çok kullanılan benim gördüğüm drop down şeklinde farklı varyasyonlar oluşturmak. Yani on sekiz inç, yirmi inç, otuz inç veya işte resim farklılıklarından dolayı bu şekilde oluşturabilirsiniz. Bu özelleştirme durumu biraz sizi kafanızı karıştırmış olabilir ama örnek olarak rakiplere bakarak nasıl yapmışlar, hangi özelleştirmeyi kullanmışlar. Buradan siz de benzer özelleştirmeleri yapabilirsiniz. Biraz hani fazla özellik var. Bunu görüyorum. Amazon her şeyi düşünmüş. O yüzden sıkıntı yapmayın. Buradaki örneklere bakarak sizler de aynılarını oluşturabilirsiniz. Mesela burada kullanıcı data input almak istiyoruz. Kullanıcıdan mesela ismini yazmasını istiyoruz. Bu şekilde ismini yazdırabiliriz. Burada ona diyoruz ki yani işte yirmi karakter geçmeyecek şekilde isminizi yazın. Bunu tabii ki İngilizce olarak yazıp onlara bunu söylememiz lazım. Mesela ne kadarlık line ihtiyacımız olabilir? Yani ne kadarlık bir boyut? Mesela yirmi karakterden fazla olmasın istiyorsanız karakter limiti koyabiliyorsunuz. Her bir karaktere mesela yirmiden fazla karakter olduğu zaman buraya işte beş dolar daha fazla olsun gibi boyut eklemesi yapabilirsiniz. Bunu zaten bir kere oluşturdunuz. Burada mesela template'ler oluşturduk biz. Siz de template'lere bakabilirsiniz. Template'ler oluşturduğunuzda zaten bir kere yaptığınızda diğerlerini otomatik olarak kolaylıkla ilerletebilirsiniz. Buradaki template'lere bakın. İşte Material Color Options diyoruz label bölümüne. Please choose material color. Yani buradaki rengi seçin. Aşağıda da renkler var. Silver, gold, rose. Fiyat da değişebilir. Veya işte chain size. Bir ikinci bir bölüm olarak chain size oluşturmuşsun mesela burada. on iki inç, on dört, on altı, yirmi dört. Herhangi bir bunların arasında on iki inç ile on dört inç arasında bir fiyat farkı varsa hemen burada fiyat farkını işaretleyebilirsiniz. Veya üründe birthstone var mesela. Hangi taş istiyorsanız burada işte bunları seçebilirsiniz. Örnek olarak işte thumbnail, onu seçtiğinde ne oluyor? Ne gelecek? Orada her bir birthstone'da doğum taşına mesela kaç dolar ekstra alacaksınız? Bunların hepsini işaretleyebilirsiniz. Az önce gösterdiğim şekilde mesela box eklemek istiyorsunuz. Kutu eklemek istiyorsunuz. Kutuda normal sabit kutuda bir sıkıntı yok ama işte wooden geek Gift box istiyorsanız bunun resmini koyuyoruz mesela. Artı dört buçuk dolar. Bu şekilde ekleyebilirsiniz. Ürün üzerine, yani buradaki box text input, input diyor mesela. Bunun içerisinde mesela kutuya bir yazı yazdırmak istiyorsunuz. Mesela happy birthday yazdırmak istiyorsunuz. Bu şekilde mesela sıfır altmış karakter olacak şekilde eklemek istiyorsanız bunu ekleyebilirsiniz diye bunu koyuyoruz. Bu şekilde aslında siz de bir kere oluşturduktan sonra bura kolay olarak ilerleyeceksiniz. Dediğim gibi şuradan seçim yapıyorsunuz. Add customization dediğimde mesela text eklemek istiyorsunuz. Bunu eklediğinizde bakın hemen textler karşıma geliyor. Az önce text'i atlamıştık. Dördünü gösterdim. Buradan da text ekliyorsunuz. Ne ekleyebilirsiniz? Mesela fontlar ekleyebilirsiniz. Birçok font var. Bakın buradan fontları siz de seçebilirsiniz. Bayağı zaten Amazon olabilecek birçok fontu burada eklemiş. Siz bunlardan seçebilirsiniz ya da custom font. Siz de kendiniz de font eklemesi buradan yapabiliyorsunuz. Kullanıcılar buradan font seçiyor arkadaşlar. Yani text input'un içerisinde font seçimi yaparak istediği fontta renk çeşidi veya işte istediği fontta fiyat değişikliği yapılabiliyor. Renk ekleyebilirsiniz. İşte text blocks ekleyebilirsiniz bakın burada. Bu şekilde ürünle alakalı özelleştirme yapabilirsiniz. Tabi burada yaptığınız her şey bittikten sonra yayınlamanız lazım. Şu aşağı tarafta bittiği zaman submit dediğinizde ürünle alakalı bu değerlendirme alıp birkaç dakika sonra yayınlanmış oluyor. Ama bunu güncelleme de yapabilirsiniz. Bu hani customization konusu kafanızı karıştıysa eğer hani yorumlarda yazarsanız baştan sona bir ürünü customization şeklinde, yani özelleştirilmiş haliyle yükleme yapabiliriz. Ben örnekler göstermeye çalıştım. Nasıl yapabileceğinizi, buradaki farklılıkları göstermeye çalıştım. Tabii içinde bir sürü detay var. Ya bununla alakalı belki bir saatlik bir video çekmek lazım. Çünkü içerisi çok karışık. Örneklerle size göstermeye çalıştım. Buradaki örnekleri kullanarak siz hangi ürün özelinde bunu yapmak istiyorsanız o ürün özelinde rakipleri inceleyerek basit halde işler yapabilirsiniz. Yani böyle çok karmaşık özelleştirmeler yapmanıza da gerek yok. Zaten onun için basit bir şekilde işte customization'da beş tane seçenek var. Hangisini seçerseniz ilerleyebilirsiniz. Çok basit bir şekilde mesela option drop down yaparak ürünlere varyasyon gibi özellikler ekleyebilirsiniz. Kolay, yani buradakileri anlayabileceğinizi, rahatlıkla yapabileceğinizi düşünüyorum. Bunu yaptıktan sonra gönderdiğinizde zaten onaya gidiyor ve onaylanmış oluyor. Burada bunu sonradan da ekleyebilirsiniz. Mesela ben diyelim ürünü ekledim ama sonradan ben buna işte customization eklemek istiyorum. Normal eklediniz, customize yapmadan eklediniz. Add or edit customization information dediğinizde bu şekilde ürünle alakalı customization da yapabilirsiniz tekrardan. Mesela bu üründe yine bu customization yapılmış halde var. Burada değiştirmek istiyorsunuz. Hemen bu değişikliği zaten hızlıca siz de yapabilirsiniz. Dediğim gibi biraz hani bu özelleştirme konusu karışık. Sadece özelleştirmeyi anlatmamı isterseniz biraz da bir örnek üzerinden yapabiliriz. Ben örnek beş tane konuyu anlattım. Amazon'da da örnekleri bularak nasıl özelleştirme yapmışlar bunları da göstermeye çalıştım. Ürün yükleme bu şekilde. Başlık, açıklama, bullet point, bunları zaten önceden çalışmış, kelime araştırmış oluyorsunuz. Onları listeliyorsunuz. Zaten özelleştirme, varyasyon oluşturma, bunları da Az önce gösterdiğim ekrandan yapabilirsiniz. Biraz karışık gelmiş olabilir. Etsy'de satış yapıyorsanız çok kolay bir şekilde, basit şekilde ürün yüklüyorsunuz. Amazon'da birazcık daha karışık ama daha fazla özellik sizlere sunuyor. Daha fazla imkanınız var. Bunları siz de birazcık baktığınızda kolaylıkla anlayabilirsiniz diye düşünüyorum. Amazon'da Amazon Handmade kategorisinde ürün yüklemi örnek olarak anlatmaya çalıştım. Eğer bir tane ürünü baştan sona yüklememi istiyorsanız da bununla alakalı önce bir hazırlık yapıp işte başlık, açıklama bunları hazırlayıp örnek bir alanda rakipleri inceleyip bunu baştan sona oluşturabilirim. Bu tabi biraz daha uzun sürebilir. Burada örneklere sizler de bakabilirsiniz. Rakiplere bakarak inceleme yapabilirsiniz. Bu customization bölümü bu şekilde. Handmade bölümünde ürün listeleme yapmak istiyorsanız önce Handmade'den kabul almanız lazım. Onunla alakalı da daha önce video paylaşmıştım. Umarım faydalı olmuştur. Amazon Handmade'de ürün yükleme ile alakalı sorularınız varsa aşağıda yorumlarda yazarsanız bu konuyu daha detaylı ele alacağım ve örnek yapacağım bir video yapabilirim. Görüşmek üzere.